Selamlar arkadaşlar. Bugün yine futbol oynuyoruz. Futbol iki bin yirmi dört ile karşınızdayım. İyi seyirler. Şimdi kameramızı da hemen şuraya aldım. Ufak ufak başlayalım. Joystick'im tamire gönderdim. Geldi. Şu an bakalım hem test etmiş olacağız. Saçma sapan yerlere pasları gönderiyordu. Bakalım bu maçta hatırlarsınız daha önceki maçta da bahsetmiştim. Ee, şimdi yapacak mı yapmayacak mı göreceğiz arkadaşlar. Evet. Coinlerimizi alalım. Önce her zamanki gibi buradan penaltımızı sol, sol alta atacağım. Şuraya atacağım. Şuraya atacağım. Ah. Hep yukarılara vuruyorsun diyorsunuz. Al bak alta da attığımız oluyor yani. Tamam. Güzel. Alalım buradan. yedi yüz yetmiş yedi milyon indirilmiş. Bedava olunca biraz da onun da etkisi var. Ama tabii ki ben severek oynuyorum yani. Normalde biliyorsunuz FIFA'da oynuyorum. Yani F C yirmi dört'te oynuyorum ama e, P E S'i ayrı severim yani. Etkinlik yapacağım. Evet. Gidelim bakalım. Eskici. <laughs> Dışarıdan ses de geliyordur size. <laughs> Geliyor mu? Gelmiyor mu? Gelmesin tamam. Malum camları açık bırakıyoruz, balkonu falan. Yazın ısısı bayağı bu etkili oldu yani. Aynen, klima bile fayda etmiyor. Eşleşmemiz bulunuyor.
Evet. Deplasman forması da öyle olsun. Tamam. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Merak edenler için. Takviye yapmadım şu an fazla. Karşı takımda da Ronaldo, Mbappe hızlı gelecek. Sağlam bir takımla. Gelsin bakalım. Hem joystick'imizi test etmiş olalım. Tamam. <laughs> Güzel bir keyifli maç olur umarım. Hadi bakalım. Haydi. Çok uzun sürdü ya. <laughs> Beklemesi de bir şey oldu ya. Aynen. Sizde de oluyor değil mi? Adam sonuna kadar süreyi kullanacak abi. Tamam yap hazırlığını. Bir maç yapacağız yani. Ya yenileceğiz ya yeneceğiz yani. Bu iş böyle.
Well, this is just joyous.
Evet.
The perfect backdrop as both sides look to clear the first hurdle. Supporters here in terrific numbers, so will they be going back happy at the end of ninety minutes?
Gans'la başladık.
And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. Can he finish? Surely this time. In for the follow-up.
Oo, çok iyi geldi.
What a wonderful goal!
Vallahi çok iyi geldi.
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
Güzel hareket geldi.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. So, a breakthrough already. Maradona will not want to lose out here, not against this opponent. So, what can they make of this?
Ara pası.
Now it's Mbappe. Well, no joy this time. Bastoni moved on forwards. Now it's Ronaldinho. Nice interception. His positioning was spot on. Now, what about A counter-attack. Ah, it's a sweet ball that. Mbappe. Messi. Costacurta. Vinicius Junior. Neymar. That's been won straight back. Tchouameni. And there's his chance to lead the counter. Excellent challenge there, uncompromising. Looking for the runner. Oh, good ball. Shot at goal!
Biz de golümüzü atıyoruz.
Found the net!
Ribery! Ribery! Ribery atıyor golü.
King of an eye!
Yeah, they say that fortune favours the brave, and we've just seen an example.
Biz de varlığımızı hissettirelim artık.
This team has real personality and character.
Değil mi dostlar?
Well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty.
And that has added a whole new complexion to the game.
Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can...
Shapes to shoot! Picked out brilliantly. Ribery. There's the hit!
Ah! Ah!
Just took too long getting...
Ah! Olmadı.
Well, the whole idea of
Olmadı. Ribery ile geldik.
struggling to get back, they were just
İkinci gole çok yakınız.
Midway through the first period, and it's looking quite a game here. Threads one in. Now it's Lewandowski. And he's made sure that's not getting through. Played up towards the front line.
Orada hatam oldu. Erken davrandım.
Distributed tidily. Now it's Mbappe. He's gone forward. That has been knocked clear. Fires from distance.
Kaleciyi açtık ya, o uzaktan güzel gol olacaktı. <laughs>
And we have our very first corner.
Lewandowski bekliyor.
Lewandowski!
Lewandowski!
It's in!
İkinci golümüzü atıyoruz.
And the game is well and truly turned on its head.
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that. I think he's a bit unlucky in that instance.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
And it's Messi.
Wriggles his way through.
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
Well, that defending is unapologetically persistent. It's all shapes to shoot. And that is hard.
Beni şimdi geriye çekip ee, hızlı oyuncuları var ya, Mbappe'dir, Ronaldo'dur.
Well, I can understand why his thinking was at the time.
Koşturup beni savunmayı ters düşürmeye çalışıyor ama ikinci yarı belki yapabilir onları ama şu an değil.
Oh, that's a key interception.
Şu an çok erken çünkü ben de fazla çekmiyorum şeyi, dikkat ederseniz.
That has cut short. Vinicius Junior providing an outlet on that flank.
Bak. Geçmesi zor.
There's the shot!
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and, and just get something in the way.
Messi, and that is expertly dealt with. Messi kept aware, and it is reclaimed easily.
Yanlış yerde.
Now it's Maradona. Lovely ball and a, and the shot! It's come back out!
Aa, Lewandowski kaçırdı.
Enough try.
Kaçırdı Lewandowski.
And not just close, agonizingly close.
Güzel geldim. Atacağım oğlum sana bir tane daha.
Hernandez. Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is the happier. Nicely weighted ball. He can run onto that. Oh dear, less said about that one.
Ya biraz arkaya be gülüm.
Can he spark a counter here?
Bu arada joystick olmuş galiba.
Not the most accurate pass. Well, there is a look that says it all. A piercing stare.
The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
Well read, nice interception. Out to the left it goes. Gets a good foot in there. Some good work on the right flank here. Lewandowski. Neymar does have his name on the score sheet, of course. That's a good ball out wide. And he's managed to get free.
Two added minutes has been indicated.
And he's been shifted off it. Lewandowski might just make this. Oh, well played. That has snuffed out the danger.
İstediğim yerlere toplar gitmiyor ama
No, that's been intercepted. And that'll be the final touch of the first half.
daha farklı olabilirdi.
Well, what a comeback. Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd.
Devre arasında tamam, böyle devam etsin gene.
And we are up to the break.
Sonra bakacağız bakalım.
Well, give me a moment to get my breath back. Uh, what a super half of football.
And we'd like to inform you now that you'll need to
Instant goals, and the match being turned on its head.
Bir gol de atsaydım bir değişikliğe giderdim de e, şu an riskli.
Which way it's gonna go from here is anyone's guess.
Maçın durumuna göre bakacağız çünkü savunmayı zorluyor.
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
And we're already back underway here. Vinicius Junior. He's in here! Tries a shot! Oh, that's well spotted. Ribery. Frimpong. And it's played forward. Maradona. Hernandez. Good read, needed to be. It's just beyond his reach. And the shot!
İşte bu Lewandowski.
Threatening to
Çok güzel oturtturdum bu sefer.
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's, it's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
It's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo ile geldi.
Again, same.
Güzel de vurdu ama olmadı.
This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but uh, they've got to make it count.
And now they can spring out of defence. Oh, easy pickings there.
That's positional gold, the utilisation of space.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Ronaldinho.
Maradona direkten döndü. Diego Maradona. Bekledi bekledi hazırladı topu, direkten döndü. Diego Maradona'nın güzel şutu maalesef olmuyor.
Well, they've stamped some authority on but how much more authority can be generated?
Now it's Ribery. Oh, not quite. Camavinga.
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
And that means just one thing, I suppose.
Yeah, they just simply want to engage the counter-attack.
You have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks.
Olmuyor. Dakika altmış üç. Tehlikeli geldi.
Vinicius Junior
Bir değişiklik yapalım.
Deals with it effortlessly. Fiddles it through. Now it's Ronaldinho. He has found the way through. That's good defending. Very good defending. It's a really well-measured ball. That is good alertness. Works it forward. He's in. He's had a shot.
İşte bu. Gans, Gans, Gans.
Is extended still further.
And that is about as sure as they come.
Oyun planı değiştiriyorum.
He picked his spot expertly.
Değişik değişik stratejiler yapıyorum.
He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper.
Yapıyorum. Ribery'nin çıkaracaktım ama yedeklerde bakalım şimdi ne olacak? Biraz değişiklik yaptım.
We have got changes here.
Dakika altmış dokuz.
Sides in fact. So now the difference is three. And here's Ribery. Oh, important interception. Hernandez. It's Vinicius Junior. Costa Curta. Bellingham. Passing is crisp and sharp. Ribery!
Ribery vuramadı.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Looking, and the shot! Well, now it's a
Neymar kaçırdı. Neymar yapma.
oh, good run. The defence was beaten there.
Beşinci gole çok yakınız.
And the counter is on. Just the keeper to beat! Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Now it's Vinicius Junior. Long ball looking to counter.
Bir gol daha haydi.
He was quick to react. Over to the left. And they're quick to get it back. Gets his pass away. Looking for options for movement. Great chance!
İşte bu. Kaptan Ribery. Efsane. Efsane beşliyoruz.
It's another goal in an awesome performance. They are in complete charge.
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion.
Beşiktaş gibi beşliyoruz biz de. Güzel geldi. Gol olursa güzel olur.
It's become a case of men against boys.
Atamadı ama. Çok güzel orta açtı. Tebrik ederim seni.
It's their second corner of the game. And now a sudden chance to counter.
Vinicius Junior.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Oh, they could break here. This might spell danger. Neuer comes out and deals with it.
altı yapamadık. Çünkü hareket yapacaktım orada.
Well, they got that in a hurry. And straight offside.
Offside.
Caught offside that time.
Orada altıyı yapabilirdik. Çok dolandırdım topu. Bellingham vurdu kafayı. Beklediğimiz top geldi.
He's looking to set free a runner.
Ribery.
Ribery. He's shifting through the gears here. Ah, that's a fine interception. Gvardiol.
Four added minutes has been indicated.
It's a pretty loose pass. Havertz. Four extra minutes added on. Now it's Vinicius Junior. Fiddles it through. Now it's Cristiano Ronaldo. And he's onside.
Çok koştum birader. Sağ bitti, sağ. Orada artık kararını verip pasını vermeliydin dostum.
Not the best distribution from the keeper. Well, that is one way to stop him. Now it's Ribery. Now it's Ronaldinho. Oh, well played.
Ne yapıyorsun?
And the referee waves close.
<laughs> Neredeyse kendi atacaktı. <laughs>
Perfect result, perfect outcome.
İşte bir gole beş golle karşılığımızı verdik arkadaşlar.
Fantastic last five goals. Reflections on what you've seen, Jim?
Umarım keyif almışsınızdır.
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
Adam demiştir ne oluyor ya?
Well, certainly result-wise.
İlk golü güzel attı.
This is a game they wanted to win for so many reasons, and his players did.
Dedim bayağı bir e, çekişmeli geçecek. Geçti de çok kötü değildi ama bariz hataları vardı. İki tane tehlikeli geldi zaten e, maça. elli coin'imiz sizlere geldi. Var mı alabileceğimiz e, futbolcu? Bir göz atalım. Yeni yeni olarak e, ne var acaba? Burada ne vardı? Hmm, tamam. Şimdi şimdi yeni olarak aslında özel oyunculara bakıyoruz. Ronaldo var burada.
Çok fazla böyle şeyin içinde bu şansımı bunda kullanmak istemiyorum. Daha farklı futbolcular gelecektir. Şurada istediğim aslında David Beckham olsa fena olmaz. Ama burada da bir hayli şansımız az. yüz elli futbolcu arasından çıkarma. Yani, e, beş yüz yetmiş coin'im var. beş denemem de geleceğini düşünmüyorum. Paketlerde neler varmış? İçeriğine bakalım. Hmm, Watkins var bende. Martinez. Martinez demeyin. beş tane yedi. <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Umarım keyif almışsınızdır. beş golde beş de sizin olsun arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere başka videolarımda. Hoşçakalın. Like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin.